Kıvanç Tatlıtuğ ve oğlu Kurt Efe'nin scooter keyfi. Saadet Işıl Aksoy'un soğuk su terapisi.
İnanamıyorum. Wow. Hiç bu kadar sakin kalacağımı düşünmezdim.
Yaz pozlarıyla büyüleyen güzeller. İşte sosyal medyadan haftanın dikkat çeken paylaşımları. Yaptığı komik paylaşımlarla sevenlerini güldüren Nurgül Yeşilçay, bayrama özel Özbek pilavı tarifi verdiği videoyu paylaştı.
Bu ne?
Zire.
Kimyona benziyor. Ha, gelini bununla mı test ediyorsunuz?
Evet. Bizim buharda pişen mantımız var.
Çiğ börek de sizin.
Çiğ börek var.
Bir dahaki sefere çiğ börek yapalım. Sonra göbeklerimizi tokuştururuz.
Yok ya, göbekle alakası yok ya.
Yok canım, ne alakası var? Azıcık kaynamış su döktük.
Evet.
Onun hepsini koyacak mı?
Sarımsaklarımızı böyle koyuyoruz.
Bence sarımsağı orada koymamak lazım. Soğanla birlikte koysaydı daha iyiydi. Bence bilmiyor bu yemeği yapmayı. Vallahi bak sarımsakları bence unuttun, sonra hayır unutmadım diyorsun.
Yok, buharda pişiyor bunlar.
Ha, tamam, püf noktasını söylüyorum. Sadece et kavruluyormuş, onun dışındaki her şey buharda pişiyormuş.
Hazırladık.
Bunu kısık ateşte kapağını kapatmadan pişiriyormuşuz. Böyle pişmez. Böyle pişmez Reyhan. Kapat şunun kapağını.
Olmaz.
Reyhan yanlış biliyorsun.
Özelliği bu.
Kapatırım ben o gidince. Siz merak etmeyin, o iş bende. Çok güzel.
Aş mısın?
Rahmet. Çok güzel ama yaparız. Sağ ol Reyhan, çok teşekkür ediyoruz.
Kurban bayramınız mübarek olsun.
Kurban bayramımız mübarek olsun.
Hande Soral, sevimli oğlu Ali ile bayramlaştıkları bu sevimli videoyu yayınladı.
Nice bayramlara dedeciğim.
O nasıl örnek ya?
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Bensu Soral da yeğeni Ali ile bayramlaştıkları bu anları takipçileriyle paylaştı.
Aferin benim paşama be.
Bir de öp beni.
Oo, bir de yanak öp ben suyu.
Bende sıra şimdi. Şimdi anneanne çeksin.
Güzel oyuncu ardından spor yaptığı bu anları sosyal medya hesabında yayınladı. Demet Özdemir bayramda ailesiyle bir arada olduğu kareleri yayınladı. Konuk olduğu bir programda babasıyla uzun süre görüşmediğini ama kısa süre önce barıştığını söyleyen Demet Özdemir bu bayram soluğu baba ocağında aldı. Yıllar sonra gelen bu buluşmayı duygusal paylaşımlarla taçlandıran oyuncu babasıyla verdiği pozları sosyal medyada yayınladı. Babasını ilk kez paylaşan oyuncunun karelerine beğeni yağdı. Hazal Kaya ve Elit Andaç Çam bayramda yer aldıkları projenin setinden bu videoyu yayınlayarak takipçilerinin bayramını kutladı.
Katil gibiyim.
Başak Tatlıtuğ, eşi Kıvanç Tatlıtuğ'la uzun süredir yüzünü göstermedikleri oğulları Kurtefe ile olan bu videoyu yayınladı.
Grateful that they're mine. I'm forgiving, I am loving, I am learning all the time. I am powerful, I'm protective.
Başak Tatlıtuğ ardından bayramda Trakya'daki çiftliklerinde eşi Kıvanç Tatlıtuğ ve oğulları Kurtefe'nin scooter sürdükleri anları paylaştı. İdo Tatlıses, ikiz oğulları Sinan Emir ve İbrahim Ayel'le top oynadıkları eğlenceli anları takipçileriyle paylaştı.
Manyak, çok hoşuna gidiyor. Bak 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 bak. <laughs> Ne hissediyorsun? Aferin, aferin. Bravo, bravo. Eliko hadi, Eliko, Eliko. Hadi. Hadi. Bravo. Bravo.
Furkan Andıç çıktığı Madrid tatilinden bu birbirinden karizmatik pozlarını yayınladı.
This is the best time to be young, old or reborn. Live like we're gonna die. Do things we never done before. This is the high life, the high life. No, you won't say no.
Saadet Işıl Aksoy, son dönemin dikkat çeken trendlerinden biri olan soğuk su terapisini deneyimleyen ünlü isimler arasına katıldı. Yaklaşık 3 dakika 30 saniye boyunca buz gibi su dolu küvette kalan Aksoy bu anlara ait görüntüleri paylaştı.
Birazcık daha soğuk Evet, birazcık.
Kalayım mı? İnanamıyorum. Wow. Hiç bu kadar sakin kalacağımı düşünmezdim.
Çok iyi yaptınız gerçekten.
Wow.
Bacaklarınızı seviyor muyuz?
Evet. Yarım.
Ünlü güzellerin haftaya damgasını vuran pozlarıyla devam ediyoruz. Fahriye Evcen yer aldığı çekimlerden bu birbirinden güzel pozlarını yayınladı.
I guess the apple could turn yellow or green. There's lots of different nuances to you and to me.
Hande Erçel uzun süredir aşk yaşadığı sevgilisi Hakan Sabancı ile Paris'te gerçekleşen 2025 Fransa Açık Tenis Turnuvası'nın finalini izlemeye gitti. Güzel oyuncu turnuvadaki bu pozlarını takipçileriyle paylaştı.
You show me how it's done. You look so pretty, pretty like the sun. I could watch forever while you shine on everyone.
Yasemin Özilhan tatilden krem takımıyla olan karelerini yayınladı. Özilhan yanık teniyle göz kamaştırdı.
Like it's magnetic.
Anne olmaya hazırlanan İrem Helvacıoğlu'ndan bu birbirinden renkli yeni hamilelik pozları geldi. Sosyal medyada yaz havası efil efil esmeye başladı. Berrak Tüzünataç sezonu İtalya'da açtı ve bu mini bikinili videosunu yayınladı. Tatilde Türkiye'yi tercih eden Rumen şarkıcı Inna, Antalya'dan bu bikinili videoyu paylaştı.
I need a second, 7 seconds of grace, far from all of that pain. I'll be waiting. I need a second, 7 seconds of grace, when nothing stands in our way. I'll be waiting.
Nesrin Cavadzade çıktığı tatilden yanında minik köpeğinin de yer aldığı mayolu pozlarını yayınladı.
What if I never let you in? Now you're with somebody who did. All of this miscommunication, indecisiveness, be patient. Not the type to take a
Şevval Şahin tatil pozlarında hız kesmiyor. Eski Türkiye güzeli dikkat çeken bikinili kareleriyle sosyal medyayı renklendirdi.
Melisa Döngel, yılın bikini modasında öne çıkan pastel simli bikinili pozlarıyla modayı takip ettiğini gösterdi.